Bir pizza restoranında kurye olarak çalışan ve müşterilerin siparişlerini dağıtmakla görevli olan genç adam bir gün kendi kendine şöyle dedi. Tam bir aydır yaygın olan virüs nedeniyle işe gidemiyordum. Bütün bir ay boyunca toplamda ancak 10 paket dağıtmıştım. O da 3 günlük masrafıma bile yetmezdi. Vakti gelen ödememi de yapamamıştım. Allah'a istiğfar etmeye devam ediyordum. Çünkü biliyordum ki Allah'ı zikretmek ve ona yakınlaşmak imkansız denileni gerçekleştirir. Yeni ayın başlangıcında çalışmakta olduğum restorana sabah erken saatte gittim. Oradaki görevli benden oldukça uzak bir adrese sipariş götürmemi istedi. Her şeyde bir hayır vardır diyerek yola koyuldum ve verilen adrese gittim. Ancak yanlışlıkla farklı bir adrese gitmiştim. Kapıyı çaldığımda iki küçük çocuk kapıyı açmıştı ve beni elimde pizza siparişiyle gördüklerinde gözlerine inanamamışlardı. Sevinçten zıplamaya başlamışlardı. Sevinç çığlıkları yükseliyordu evden. Babam bize pizza göndermiş, babam bizi seviyor diye söyleniyorlardı. Sonra anneleri çıka geldi. Hüzünlü ve kırılmış bir ifadesi vardı. Sonra bana sordu, bu siparişi bize gönderen de kim? Sonra ona sipariş sahibinin ismini ve adresini söyledim. Ağlamaya başladı ve ilk başta zannettim ki eski kocamın aklı başına geldi de iki çocuğunu hatırlayıverdi. Günlerdir ikisinin de bir şey yemediğini hissetti. Durumlarından çok etkilenmiştim. Pizzayı onlara bıraktım ve parasını da kendim ödedim. Çocuklara da cebimdeki son para olan 20 lirayı bıraktım. Onlara bunları gönderenin babaları olduğunu söyledim. Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Kim Allah'a güzel bir borç verir de karşılık beklemezse Allah da bunu fazlasıyla kat kat öder. Daraltan da genişleten de Allah'tır ve ona döndürüleceksiniz. Çocukları selamladım, onlara sarıldım ve işimin başına geri döndüm. O gün, o zamana kadar yaptığım en çok teslimatı gerçekleştirmiştim. Çünkü bir arkadaşım bir süre işe gelemeyecekti. Bu süre zarfında sipariş veren kişiler tarafından da o çocuklara bıraktığım pizzaları ona katlayacak miktarda bahşişler aldım. Yaptığım cömertliğe karşı Allah katından bir karşılık bulmuştum. Bundan böyle her elim rahatladığında onlara infak eder ve o iki yetimin karnını doyurur olmuştum. Ben ne zaman kapılarını çalsam Allah da bana onlar için harcadığımdan daha çoğunu veriyordu. Bu iş kendi restoranımı açıp kendi işimin patronu olana kadar böyle devam etti. Allah bana rızık kapılarını genişçe açmıştı ve benim için de kesilmeyen bir hayır kapısı olmuştu. Bu olay benim için Allah yolunda infak etmenin hayatımı nasıl fakir ve muhtaç halde zengin ve rahat bir hale çevirdiğini gösteren bir anı oldu. Hakikaten de samimiyetle yapılan iyiliğin karşılığı her zaman iyilik olacaktı.